Merhaba arkadaşlar, Oyun Mania kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de yeni bir oyunla daha karşınızdayız.
Arkadaşlar bugün babamla yepyeni bir araba yarış simülatörüyle karşınızdayız.
Evet arkadaşlar, yeni bir araba yarış simülatörüyle daha karşınızdayız. Bakalım ne yarışlar kazanacağız. Evet arkadaşlar, arkadaşlar bu oyunda yarışları kazanarak yeni yani yarışları kazanarak puanlar, paralar elde ediyoruz. O paralarla da yeni arabalar, güçlü arabalar alıp modifiye edip daha da güçlendirip daha çok yarışlar kazanabiliyoruz. Buraya geldiğimizde arkadaşlar burada üç tane derece var. Kolay, medium ve hard. Yani e, hard'da daha usta, daha güçlüler, easy'de kolaylar, medium'da orta dereceli e, oyuncular yer alıyor. Biz easy'den başlayacağız arkadaşlar. Önce paraları biriktirip paraları biriktirdikten sonra paraları biriktirdikten sonra arabamızı alıp güçlendirip modifiye edeceğiz. Hadi başlayalım Muhammed. Önce kolaya girip bir yarış yapalım bakalım. Hadi başlayalım.
Evet.
E'ye basıp hemen başlıyoruz yarışımıza.
Bak.
Evet arkadaşlar, yarış başlıyor. Buradan hemen arabamızı seçiyoruz ve oyunumuza başlıyoruz arkadaşlar.
Ben seçtim.
Evet, arabamızı aldıktan sonra arkadaşlar ilk başta başladığımızda bu ilk baştaki arabayla başlıyoruz oyuna. Sonra gitgide güçlendirerek yeni arabalar alıp yeni yarışlara yelkenler açıyoruz. Daha güçlü arabalarla oyunumuza başlıyoruz.
Hadi bakalım başladık oyunumuza.
Evet, oyunumuza başlıyoruz. Oo Muhammed, senin arabada fena değilmiş.
Evet, benim arabada fena değil. Ha işte.
Evet, başlıyoruz oyuna. üç, iki, bir.
Bas bas bas.
Başladık arkadaşlar.
Başla.
Hemen oyunumuza başlıyoruz arkadaşlar.
Adam Lamborghini almış.
Arkadaşlar yolun ortasında gördüğümüz şimşek işaretlerini aldığımız zaman nosumuz doluyor ve arabamız daha da güçleniyor. Nosumuzla birlikte daha da hızlandırıp yarışı daha önde bitirebiliyoruz arkadaşlar. Vay, Muhammed önde gidiyor.
Evet, ben önde gidiyorum. İkinciyim.
Vay, ama ben hemen peşindeyim. Aa, benim nosumu aldın ya. <laughs> Alamadım ben nosu.
Nasıl alamadım.
Vay be, Muhammed'e bakın nasıl gidiyor.
Hoppa. Benim araba güçlü çıktı.
Oo. Ha, bir tane nos alamadım ya. <laughs> Hep arkamdakiler topluyor nosları, şey önümdekiler nosları topluyor arkadaşlar.
<laughs> Hop.
Ama güzel bir oyun sergiliyorum. Bir nos alsaydım en öne geçecektim de nos alamadım.
Ben gel. Aa, ne oldu ya? Beşinci sıraya, üçüncü sıraya düştüm.
Senin nosun hiç dolmuyor mu?
Doluyor.
Aha, benim nosum doldu.
Benimki de doldu.
Oo, uçtu gitti Muhammed.
Dolandım. Sen neredesin?
Ben hemen peşinizdeyim.
Sen beşinci misin? Ben üçüncüyüm.
Geliyorum, hemen arkanızdayım.
Allah babam.
Evet, peşinizdeyim.
Aa, yetişemedim ben.
Ah, yetişemedim ya. Tüh.
Bitti yarış.
Kaçıncı tamamladık yarışı?
Oo, güzel paralar kaptık.
Oo, bayağı bir para kazandık arkadaşlar.
Evet.
Bakalım bu sefer kim kazanacak?
Bakalım kim kazanacak? Kolay yarış, sonra medium'a gireriz.
Arkadaşlar oyunu beğenirseniz destek için kanalımıza abone olursanız seviniriz.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayalım.
Evet, hemen buradan arabamızı seçelim. Bu sefer arabamızı seçelim ki unutmayalım.
Evet, unutmayalım. Senin araba neden güçsüz bende?
Niye?
Bilmiyorum, güçsüz.
Allah Allah.
Benimki geçti ya seninkine.
Olabilir, belki seninki daha güçlüdür.
Benimki daha güçlüdür, bilmiyorum. Benimki şekil ya.
Arabam şekil, önümden çekil diyorsun yani.
Evet, arabam kaç ediyor.
He? <laughs> Evet arkadaşlar, oyunumuz başlamak üzere.
<laughs> Bakalım neler gelecek. üç, iki, bir, sıfır başladı.
Evet. Başladık arkadaşlar. Oo, ben önde başladım oyuna.
Aa, ben önde başladım.
Bu sefer hiçbirinize yol vermeyeceğim.
Aa, birisi beni geçti.
Aa, sen nasıl en öndesin?
İkinciyim.
Ne zaman geçtin o kadar hızlı?
Evet, ben ikinci oldum.
Ama senin arabanı göremedim ki ben. Aa, buradasın. Daha yeni geçtin beni. Oyun sanki geç geliyor.
Hı. Hı.
<laughs> Geç gösteriyor.
Aa, sen benim ikinci ara...
Evet, ka- kafa kafaya mücadele ediyoruz Muhammed'le.
Kafa kafaya değil, birinin arkasındasın.
Evet. Oo, Nosa da bastı. Oo, Muhammed de bastı bu Nosa. Aa, burada dönüş var.
Allah.
Kaçırdın sen dönüşü. <laughs>
Ya. Aha, yine geçtim sizi.
Ya işte böyle.
Sizi geçtim yine.
Nerede geçtin? Geçemedin.
Aa, nitroya bastım, ben alamadım.
Ya işte böyle uçar giderim.
Ah, ne yaptım baba?
Tutmayın beni. İkinci, üçüncü olarak gidiyorum.
Hoppa.
Evet arkadaşlar.
Nitro. Sen nitro alamadın herhalde.
Aldım da ben dönemeçlerde basmıyorum nitroya. Çünkü bir kere dönemeçte bastım, uçtum aşağı. <laughs> Aa, aa, aşağı düştüm.
<laughs> Hmm. Aa, aynen.
Aa, kaçırdık şansımızı ya. Ne güzel önde gidiyordum.
Kaçırdın.
Herkes önüme geçti şimdi. Olamaz.
Önüne geçtim baba.
Geliyorum ama hemen peşinizdeyim. Siz dönemeçte hep şaşırıyorsunuz değil mi?
Yo, şaşırmadık bir tane.
<laughs>
İkinci oldum.
Aa, ben üçüncü oldum.
Oo, bana paralar yağdı.
Arkadaşlar bu sefer de üçüncü olduk. Kaçırdık ikinciliği. Ne güzel ikinci gidiyordum. Bizim arabayı güçlendirmemiz lazım Muhammed, bir an önce.
Evet, bizim bir an önce arabayı güçlendirmemiz lazım.
Evet arkadaşlar, üçüncü bitirdik oyunu.
Hadi. Ben de giriyorum.
Kaç paramız oldu? elli üç. Biraz daha para kazanmamız lazım ki güçlü bir araba alalım.
Hmm. Evet. Benim de biraz.
Hemen başlayalım yeni bir oyuna.
Benimki de otuz.
Gel.
Geliyorum. Medium'a girelim.
Hayır hayır, easy.
Kolay. İzliye ben de girdim. on sekiz.
Med- Yani e, e, medium'da herkes bizi mahveder. Çok güçlüler vardır orada.
Evet, çünkü arabamız dandik, Lamborghini almışlardır orada.
Evet, biz güçlü bir araba alacağız ki onları geçebilelim.
Evet, benim şu an otuz bin param var. Senin de elli üç bin.
Evet.
Hop, ben arabamı seçtim.
Hemen arabamızı seçelim. Ve başlayalım oyunumuza.
Benimkinin gücü Atlas Breze en yüksek hız.
O ne be?
dört nokta beş on.
O, o nasıl oldu?
Seninki?
dört nokta beş on.
Hızlanma üç nokta beş on.
Bilmiyorum, ben bakmadım ki.
Taşıma beş. Hadi bakalım başlıyor. Oo, yine aynı harita geldi.
Evet arkadaşlar, oyunumuz başlıyor.
Aa. Baba sen biliyor musun biz dinozorun altı, altından geçiyormuşuz.
Evet, ağzından geçiyoruz dinozor.
Hı hı.
Evet.
Önde başladım.
Aa.
Ana birisi beni geçti.
Aa. Ben niye sonuncuyum? Beşinciyim. Allah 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 Allah.
Aa.
Bana da bırakın. Kimse bırakmıyor bana.
Yani Nitro bana bırakmadılar.
Evet, ben kaptım nitroyu.
Bizi
<laughs> Bir tane aşağı uçtu.
bizi en alta düşürdüler.
<laughs> Birisi aşağı uçtu arkadaşlar. Biz jet gibi gidiyoruz.
Evet, ben de jet gibi gidiyorum.
Şu an üçüncü sırada mıyım ben? Kaçtayım?
Ben üçüncüdeyim.
Ben ikideyim.
Aa, sen üçüncü müsün?
Vay, biri daha aşağı uçtu o yüzden. İkiye düştü.
O yüzden mi?
Aa, arkadan ittiriyor bir tanesi ya. İttirme.
Dönemeç. Nitro'yu kaptım.
Sen vuruyorsun değil mi arkadan bana?
Yo, ben
Evet, deminden beri arkadan beni ittiriyorsun sen.
ben ikinciyim.
Tamam, beni ittiriyordun demin, ikinci bendim.
Aa, birinci oldu.
Beni ittirdin arkadan.
Üçüncü oldum, ikinci oldum.
Aa, başkası kestirmeden uçarak gitti, gördün mü?
Görmedim. Aa.
Aa, onlar geride kalanlar herhalde, başka yoldan geliyorlar.
He. Onlar geriden kalanlardır.
Allah Allah. Geçemedim bir türlü senin. Nos alamıyorum ki. Nos alsam seni geçeceğim. Bana bırakmıyorsun nos.
Hmm. Hoppa.
Evet, nosu bastık.
Ben de bastım.
Ha hay. Ay. <laughs>
Dönemeç.
Aa, denemek. Oo, hadi be, alamadık. Aldım nosu.
Aa, bak. Gerek kalmadı.
Ne oldu?
İkinci oldum.
Geçtin mi?
Hı hı.
Tüh, gene üçüncü bitirdik arkadaşlar. Bir türlü ikinci olamıyorum. Muhammed'in arabası daha hızlı ama o daha önde gidiyor.
Benimki daha hızlı.
Arkadaşlar gerçekten eğlenceli ve güzel bir oyun. Oynamanızı tavsiye ederiz. Bir bakalım, altmış iki bin liramız, şey altmış iki dolarımız var. Bakalım ne arabalar varmış. altmış iki dolarlık araba var mı?
Hmm. Benim de kırk bin dolarım var.
Evet, ne arabalar çıktı altmış iki bin dolara. O yetmiş ikiye var.
Hı, bakayım.
altmış beş bine var.
altmış beş bin.
Aa, altmış beş bine Porsche araba var.
Evet, ben biriktireyim onu alayım.
Evet, B M W yetmiş iki bin. Ana, çok güzel arabalar var. yetmiş üç bine var ya, çok güzel araba var ama ama para biriktirmemiz lazım.
Aha, ben yetmiş üç bin. Ben onu alacağım. Oo, ben yet neyi alacağım biliyor musun? Audi doksan bin.
doksan bine Audi var, evet. Audi T T.
yüz doksan beş bine Lamborghini'nin jipi var.
Aa, bunlar ne ya?
Lamborghini. Üf, Lamborghini var. dört yüz elli.
Süper arabalar var arkadaşlar ama çok çok para istiyor.
Ön altta hangi araba var?
Ama hiç olmazsa biraz hızımızı arttıracak bir araba almamız lazım.
Uy, ön, ön altta on beş bin milyara Formula bir var. Roket araba var beş yüz milyara.
Evet. Bir, bir yarış daha, bir iki yarış daha oynayalım da şu e, şeyi alayım ben ya.
dört milyara. altmış beş binliği. Değil mi?
Paton Star var, onu alayım bari, ne yapalım.
Paton Star hangisi?
Bu mavi var ya hemen e, Porsche'un altında.
Ha mavi. Ben de alayım yetmiş üç bin.
Hadi birkaç yarış daha yapalım da paramız olsun da gelip alalım.
Hayır. Medium'da, Medium'da bence daha güzel para geliyordur. Ben söyleyeyim.
Bir bakalım medium'a girelim. Bir kere de medium'da deneyelim şansımızı.
Ben girdim bastım. Bakalım nasıl olacak ya.
Fakirliğin gözü kör olsun. Para yok.
<laughs> Para yok, evet.
Bir şey alamıyoruz. <laughs> Arkadaşlar para biriktirmemiz lazım.
Ben seçtim arabamı bile.
O yüzden yarış kazanmamız lazım ki yeni arabalar alalım.
Evet. Evet.
Yoksa paramız yok.
Senin araban Toyota Supra mı?
Evet.
Hmm. Benimki de Atlas Breze.
O ne be?
Bilmiyorum. Porsche yani.
<laughs> Ama senin araban daha hızlı.
Porsche benimki.
Benim arabam daha yavaş.
Porsche olduğu için.
Oyun başlıyor.
Hoppa.
Evet.
Gaza bas, gaza bas.
Burada kesin daha güçlü arabalar var. Biz
Aa, ben önde başladım.
cücük gibi yenileceğiz, sana söyleyeyim. Aa, oo, buradaki yol çok zormuş.
Evet.
Kavisli. O yüzden medium diyor.
Kavisli. Medium evet.
E biz nasıl tutturacağız <laughs> bu yolda?
Ben tutturdum.
Uçmamak lazım aşağı.
Ben tutturdum bile.
Ben hemen aşağı uçtum. Demek ki baksana, koruma duvarları yok burada.
Allah bura.
O yüzden tehlikeli.
Bir de burada Audi var.
He.
Audi var.
Aa, yola bak.
Ters takla.
Ana. Ay.
<laughs> Sen yine düştün gördüm.
Ay. Yok, düşmedim.
Düşmedim.
Kurtuldum da. Ucu ucuna <laughs> az kalsın düşüyor. Bu nasıl bir yol böyle ya?
O ben birinciymişim.
Değişik bir yol burası var ya, çok felaket bir şey. Bak bak rampaya bak nasıl dik.
İkinci oldum. Ben ben geçtim.
Ay. Ana, o nasıl bir şey? Ha, bu yoldan gitsek ne oluyor? Bir tane kestirme yol var burada.
Ama
Oradan gittim ben.
ama ben de gittim.
Ee, siz öbürleri ters yola girdi. Burada diyordu ki, demin diyordu ki bu yana dön diyordu. Kimse dönmedi. Herkes öbür yola gitti.
He. <laughs>
Baksana, birinci ikinci biziz. Onlar yanlış yola gitti.
Evet onlar yanlış yere gitti.
<laughs> İnşallah bir dahakinde gene şaşırmayız. Arkadaşlar var ya, çok güzel bir oyun.
Ben bitirdim birinci.
Aha, bitirdik. Ben de ikinciydim. Hemen peşindeydim. Oo, güzel para geldi mi?
Oo, güzel para geldi.
Tamam, yetmiş altı bini doldurduk. Gidip hemen arabamızı alalım.
Ben de bir yapayım baba. Beni de bekle.
Tamam. Hemen hemen gidip arabamızı alalım.
Beni de bekle be. Sen al. Ben de.
Sen kaç oldun?
Ben de elli bin falan.
Aa, daha var senin ama. Ama o medium daha güzelmiş, zevkliymiş ya.
Evet ben de gireceğim.
Ama nasıl yolu şaşırdılar, ters yola girdiler, şey ters yola girdiler.
Aa, ben ben he, hem de zor yarışa gireceğim.
Evet arkadaşlar, yeni arabamızı aldık. yetmiş üç bin liralık arabayı aldık arkadaşlar.
Yarışa.
Evet arkadaşlar, başladık oyunumuza bakalım.
Kolaya gir.
Muhammedsiz bir oyun oynayalım. Yeni arabamızda, yeni oyunumuzda Neler yapacağız bakalım. Millet gene yanlış yollara girerse kazanma ihtimalimiz çok yüksek. Aa, bir tanesi uçtu. Çok tehlikeli yollar arkadaşlar burası.
Hı.
Nosumuza da basalım. Ama çok değişik. Aha. Aa, en ufak bir şey de var ya, aşağı direkt uçuyorsunuz arkadaşlar. Yani çok tehlikeli yollar. Çok dikkat etmek lazım buraya.
Benimki bitti bile.
Bitirdiniz mi?
Hı hı.
Kazanamadın mı?
Benimki karlıydı. Evet, ben beşinci oldum.
Aa. Aa. Arkadaşlar çok en ufak bir şeyde direkt aşağı uçuyorsunuz. Yani çok zor bölüm.
Evet ya, ben de denedim. O karlı haritada uçtum direkt.
Evet. Demek ki hızlı araba burada işe yaramıyor. Hızlı oldu mu direkt aşağı uçuyorsunuz. Aa, aa gene düş, gene düştük aşağı.
Hı hı.
<laughs> Bu nasıl bir yol böyle?
Hı. Ben kolaya girdim.
Ama yavaş arabayla daha güzel gidiyordum ben burada. Hızlı arabayla hiç gidilmiyor burada.
Evet.
Direkt uçuyorsunuz aşağıya.
Hı.
Kaçıncı oldum böyle ya? Arkadaşlar oyunda test alanı bölümü var. Burada arabayı çıkartıp test edebiliyorsunuz. Gelin birlikte gidelim test alanı bölümünden arabamızı bir test edelim. Bakalım ne nasıl bir akrobasi hareketleri yapacağız. Burada direkt ben arabamızı çıkartalım arkadaşlar. Evet, arabamızı çıkarttık. Binelim arabamıza ve gidelim. Test alanı bölümümüze gidelim. Hop. Amma hızlı gidiyor bu araba. Vızıt diye gidiyor hemen. Test alanı bölümüne nereden gidiliyordu? Aa, burada. He, burasıymış. Evet. Araba bayağı güçlü. Muhammed uçuyor. Dokunduğum gibi vız yapıyor. Evet arkadaşlar, test alanı bölümü burası.
Hızım yapayım.
Burada arabamızı test edebiliyoruz. Akrobatik hareketler yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bakın başkaları da yapıyor. Bu nasıl bir daire? Kocaman bir daire. Burada araba nasıl gider bakalım. Of, bu ne? Burada para da mı kazanıyoruz? Aa, akrobatik hareketler yaparak para da kazanabiliyoruz arkadaşlar burada.
Evet.
Ne kadar çok akrobatik hareket yaparsan o kadar çok para. İyiymiş bak, yarışa girmeden direkt ben buradan para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Arabanızı da test etmiş olursunuz hiç olmazsa. Evet, jet gibi gidiyoruz. Hmm. Vay vay vay. Ah, alevin içinden atlayalım.
Baba test alanı nerede?
Ho! Hemen ileride.
İleride mi? Yarış yerinin.
Önce dışarıya çıkacaksın oradan. Yarış yerinden dışarıda.
Ha.
Yürüyerek dışarıya çık. Orada arabayı çıkartıp yarı şeye akrobatik hareketler yapma yerine gidebiliyorsun.
Ben bulamadım.
Nasıl bulamadın? Hemen orada işte çıkış merdivenlerden yukarıya çıkıyorsun.
Evet, çıktım.
Oradan işte. Oo, o ne? Oo! Fena akrobatik hareketler yapıyorsun.
Hı?
Oo, havada çarpıştık adamla. <laughs> Ay, fena. Fena fena.
Ben geldim bu arada baba.
Geldin mi, sen de mi buradasın?
Hı hı.
O borunun içinden bile dönüyoruz.
Ben orada değilim.
Oo. <laughs> Va, başım döndü yemin ederim.
Geldim yani, yarış yapabiliriz. Yarış yapabiliriz baba.
<laughs> Neredesin?
Buradayım. Hemen yerin yerdeyim.
Aa, araba ters döndü. <laughs> Arabam ters döndü.
Arabam mı?
F'ye basıp düzeltelim. Hemen geliyorum.
Gel gel. Ben ben araba da aldım.
Teleport olup gelelim hemen. Lobiye gelelim.
Araba da aldım ben.
Tamam hadi başlayalım, gel.
Hadi başlayalım.
Hangi arabayı aldın?
Senin araba.
Aa, benimkinin aynısından mı aldın? Hadi medium'a başlayalım bakalım.
yetmiş üç Başlayalım bile.
Evet.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, oyunumuz başladı. Arkadaşlar bize destek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayalım.
Evet başladık. Bu seferki yola çok dikkat et. Gene saçma sapan bir yol çıkabilir karşımıza.
Evet.
İlk başlangıçlarda hep aşağı uçuyoruz biz. O yüzden tehlikeli.
Hı. Bir tane Lamborghini var.
Evet, biri aşağı uçtu bile. Dakika bir gol bir. <laughs>
<laughs> Biri aşağı mı uçtu?
Evet.
O ben değilim.
Değilsin, önümdesin zaten. Seni görüyorum da.
Beni görüyor musun?
Evet, sen direkt önümde gidiyorsun. Aa, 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 ne oldu bana?
Düştü mü?
Kendiliğinden bir şeyler oldu arabaya. Burası zıplaya zıplaya gidiyor ya. O yüzden seni direkt dışarıya atabiliyor.
Ha.
Çok dikkat etmen lazım ona.
Ana benimki yuvarlandı. Ana.
Sen de mi geriye düştün?
Hmm. Yok, ben biraz öndeyim. Üçüncüyüm.
Allah Allah, bu nasıl bir yol? <laughs> Seni direkt dönüyorsun, bir bakıyorsun dışarıdasın.
Evet ya. Ha.
Çok tehlikeli yollar bunlar.
Ha, ben bitirdim bile.
Ne çabuk bitirdin. Adamlar profesyonel olmuş, uçuyorlar. Bizim acayip bir... Evet ben de bitirdim ama kaçıncı oldum bilmiyorum. beş mi altı mı yedi mi ne?
Arkadaşlar umarım eğlenmişsinizdir. Bugün babamla yarış simülatörü oyunu çektik.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bir oyunun daha sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım eğlendirmişizdir sizi arkadaşlar. Arkadaşlar oyunu beğendiyseniz kanalımıza destek amaçlı kanalımıza abone olup like atarsanız seviniriz.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayalım.
Tekrardan yeni oyunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.